Daha önce de röportaj vermiştik bu konuda, ismim kullanılıyor diye. Esra Yılmaz ismi kullanılıyor diye, avukat kimliği kullanılıyor diye. Röportajda, önceki röportajlarda da belirttiğim üzere biz şahıslar hakkında şikayetçi olmuştuk. Başsavcılığa şikayetimiz sonuçlandı. Şahsın kimliği yabancı. Yani yabancı kimlikli bir şahıs tarafından hat kullanılıyormuş. Fakat şahıs savcılığa verdiği ifadesinde kimliğini kaybettiğini ve kendisinin kimliği üzerinden hat çıkarıldığını beyan etmiştir. Diğer kişiler ise tespit edilemedi maalesef. Savcılık takipsizlik kararı verdi ama burada direkt benim şahsıma yönelik bir dolandırıcılık fiilinin olmadığından bahsedilmiş. Doğru, evet, benim şahsıma yönelik bir dolandırıcılık fiili söz konusu değil ama vatandaşların benim ismim kullanılarak dolandırıldığı yönünde biz şikayette bulunmuştuk. Huzur ve sükûnu bozma benim açımdan bu suçun oluştuğunu düşünüyorum. Yalnız başsavcılık takipsizlik karar verdi. Tabii ki kendi takdirleridir. Saygı duyuyoruz. Onun dışında yine haberin devamı niteliğinde isim tahsisi için mahkemeye başvuracağımızı söylemiştik. Evet, başvurduk. İsmime bir isim ekletmek istemiştim. Zira çok yaygın bir isimdi. Esra ismi de çok yaygın bir isimdi. Yılmaz soy ismi de çok yaygın bir isimdi. Eyşan ismini ekletmek istemiştik. Sayın Mahkeme takdir buyurdu. Evet, kabul edildi. Şu anda ismim Eyşan Esra Yılmaz olarak geçiyor. Nüfusta da gerekli değişiklikler yapıldı. Ama buna rağmen yine de halen daha vatandaşlar beni aramaya devam ediyorlar maalesef ki. Bu sefer vatandaş benim videomu izlemiş oluyor ve bana artık danışmak için arıyor. Ne yapalım? Savcılığa mı şikayet edelim bu şahısları? Ya da işte mesajları gönderelim. Sizin derdest bir dosyanız var savcılıkta. Oradan mesajları gönderelim, numaraları gönderelim. Siz şikayetinize devam edin şeklinde. Artık danışmak için arıyorlar ama bu bile gerçekten beni yoruyor. Her ne kadar eskisi kadar çok sık olmasa da, seyrek de olsa yine de dolandırıcılar ismimi kullanmaya devam ediyorlar. Sadece daha önce de belirttiğim üzere vatandaşlara söyleyeceğim, kendisine avukat, hakim, savcı Herhangi bir şekilde bir güvenlik görevlisi olarak tanıtan şahıslara itibar etmemeleri. Çünkü şahıs o kadar profesyonel ki orada işte icra müdürlüğünün numarasını yazıyor. Herhangi bir esas numarası yazıyor. Yahut da yazmasa dahi içerik tamamen hukuki anlamda düzenlenmiş şeklinde oluyor. Ve geçen yine benimle ilgili değil bir başka dolandırıcılık vakası. Şahıs, yani dolandırıcı bir avukat kimliğini kullanarak yine İstanbul bilmem kaçıncı icra dairesinde işte bilmem kaç esas sayılı dosya üzerinden sizin adınıza açılmış bir takip olduğu, işte anlaşma takip borcunun 33 bin lira olduğu, anlaşma bedelinin 3 bin lira olduğu şeklinde şahıslardan para koparmaya çalışıyorlar. İtibar edilmesin.